Dördüncü soruda resimdeki deliğin iç yüzeyinin alanı 210 cm², derinliği ise 5 cm'dir. Bu deliği kapatmak için dik dairesel silindir şeklindeki bir tahta kullanılacaktır. Buna göre bu tahtanın hacmi en az kaç santimetre küp olmalıdır şeklinde sorulmuştur. Resimdeki deliğin iç yüzeyinin alanı aslında silindirin yüzey alanını ifade eder. 2 pi r h ifadesi kullanılarak 2 çarpı 3 çarpı r'yi bilmiyoruz. H ise derinliğimiz 5. Bunun 210 olduğu söylenmiştir. İşlemi devam ettirelim. 30 çarpı r 210'a eşittir. Buradan r 7 çıkacaktır. Dolayısıyla yarıçapımızın 7 olduğu sonucunu elde ettik. Şimdi bu deliği kapatmak için kullanılacak olan silindir şeklindeki tahtanın hacminin en az kaç olacağını soruyor. Bunu da pi r kare h ifadesiyle, yani 3 çarpı 7'nin karesi 49 çarpı 5 ile bulacağız. Bu çarpma işleminin sonucu da 735'tir.